Türkiye'de elli beş eğitim ve araştırma hastanesi bulunuyor. Bu hastanelerde görev yapan asistan doktorların sayısı ise dokuz bin aşıyor. Asistan doktorların eğitimi İstanbul'da düzenlenen tıpta uzmanlık eğitiminde kalite çalıştayında tartışıldı. İki gün süren çalıştayın ev sahipliğini Sağlık Bilimleri Üniversitesi yaptı.
Buradaki amaç alanda asistanlarımız dahil, dahil öğretim üyelerimiz bütün tarafları bir araya getirerek eğitim bilimcileriyle birlikte bu eğitimin kalitesini artırmaya yönelik bir çalıştaydı bu.
dört yüz katılımcı çalıştayda tıpta uzmanlık eğitiminin mevcut durumunu ve yapılması gerekenleri ele aldı.
Doğrusu biz de bilgilendik. Asistan bakış, bakış açısıyla nasıl, öğretim üyeleri açısından nasıl, afiliye hastaneler durumu açısından durum nasıl e, gibi çok farklı açılardan uzmanlık eğitimini nasıl geliştirebiliriz diye gayret içerisindeyiz. Ben şahsı, şahsen kendi adıma söyleyeyim ki e, çok keyif aldığım bir çalıştay oldu, sempozyum oldu. E, çok faydalandım.
Çalıştayda elde edilen veriler hazırlanacak sonuç raporuyla kamuoyuna duyurulacak.